Efendim e, öncelikle e, Allah Türkiye Cumhuriyeti'ne afat olan bölgelere Allahu Teala olaraktan yardımcımız olsun efendim. Gerçekten çok üzücü. Çok. Seller almış, afatlar çalışıyor. Yani kaç tane e, evler filan ama umarım inşallah tez zamanda biter efendim. Ee, yani Türkiye'ye ölenlere, evleri sel altında kalanlara, dışarıda kalanlara, sokak hayvanlarına Allahu Teala olaraktan dua ediyorum. Allah yardımcımız olsun efendim. Umarım bir an önce şey olur. <clears throat> Tekrar yaşanmaz. Evet efendim. Konu ne? Konu. Ee, Şengül, sen önce Roy'u elinin altına alacağına Şükran abladan sen özür dileyeceksin. Dilemiyorsun. Dilediğin dakika kabul etmeyecek. Çünkü seni gerekli yasal haklarını kullandı. Tamam mı? Ya ben öyle Roy'un bana göndereceği yok. Şu kadar yollarım Sibel Baysal'a, şu kadar para, nevale, yiyecek, çart, çurt, onlara karnım tok benim. Tamam mı? Önce Şükran ablanın aile fertine yapmış olduğum onlardan dolayı ceza alacaksın. Bu bir. İkincisi, ben senin hesabını kapattırdım. İki Instagram hesabım var. Birinde on bir takipçi, birinde on iki bin takipçi. Takipçiyi bırakın. Etkileşim. Bir video atıyorum. Kısa da olsa, uzun da olsa çok fazla izleniyor. Bugün beni kullanmaya çalıştın. Roy'la beraber.
Değil mi? Takipçi kasayım diyerekten. E Roy sana sanal market yapıyordu ya. Alsaydın ya, alsaydı ya sana. Madem öyle. O zaman benim takipçilerim eğer botsa neden düşmüyor? Çünkü Sibel Baysal bir markadır. Sen geldin. Sen. Sen Roy'u aradın. Roy'da da burada suç bulmuyorum. Hata bulmuyorum. Çünkü Roy onu da seviyor, beni de seviyor. Ama yeter artık. Kalkıyorsun oradan hala çekirdek çıt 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 çıt. Bıktım usandım artık ya. Vallahi billahi bıktım usandım. Ben, ben Roy için geldim. Senin için gelmedim ben. Ağzını açıyorsun, beni kıskanıyorsun, bana gelen yardımları kıskanıyorsun. Yok e, vesaire şudur budur. E demek ki sen dilencilik yapıyorsun, sinirle yatıyorsun ki Sibel Baysal öyle değil işte. Kendi ağzınla onu itiraf ediyorsun da farkında değilsin. Ahmak mıyım ben? Ha? Aklı başında kültürlü bilgili bir insanım ben. Sen ne diyorsun? Ayşe Altuntaş. Her ne kadar yurt dışından açılmış olan Instagram'ın varsa diğer bu Türkiye'de olan Instagram'ını da kapattıracağım. Ben kapattırdım efendim diğer hesabını. Bunu da kapattıracağım. Instagram e- e- etkileşim ister. Neyin peşindesin sen? Küstah kadın. YouTube'ye neymiş efendim? Sahte e, abone almışım. YouTube bunu araştırmıyor mu? İzlenmeye bakın. Alsam ki sana ne? Size ne? Ki öyle bir şey olamaz yani. Girin efendim girin. Okşan'la yapmış olduğumuz Duru'yla, Ferdi'yle olan video, e, Günür Hanım'la olan videolarımız ne kadar izlenmiş. Aa, yeni kanalım Baysal T V sıfır altı. Girin bakın efendim. Abone olanlar biliyor, izleyenler biliyor. Abone olmanıza gerek yok. Abone olmayan da izleyebiliyor kanalı. Daha sen neyin peşindesin? Sen bir kere Şükran ablanın ayağının altını öpeceğini hala onun hakkında konuşuyorsun. Roy benim e, e, elimin altında.
Tamam, Roy senin elinin altında. O zaman Şengül abla da herkesin baş tacı kraliçesi. Şey, Şükran abla. Böyle bir şey var mı ya? Almış eline çekirdeği orada. Ben kapattırdım efendim. Bunu da kapattıracağım. Evet. Bu hesabını da kapattıracağım. Onun burada işi olmayacak. Dilencilik yapmayacak. Sinyale yatmayacak. İnsanları kullanmayacak. Köpeklerin üzerinden nemalanmayacak. Benim adım Sibel Baysal. Ben şu anda iki hesabımı kapatayım. yüz seksen beş Instagram, sıfır altı altmış altı mıydı neydi? Hesabımı yeni bir hesap açayım. Otomatikmen yine yirmi bin olur. Çünkü Sibel Baysal bu. Bir marka. Seni kim ne yapsın? Roy benim elimin altında. E tamam, elinin altındaysa tamam. O zaman kurtarsaydı ya benim kapattırdığım hesabını. Niye sana yeni hesap açtı? İstediği kadar yurt dışından açılsın, ben kapatırım. Tamam mı? Kapattırırım. Çünkü benim etkileşim çok. Evet. Bir video attım, bir çorba attım vesaire bir şey attım. Hemen keşfetti. Etkileşim bu. Ona bakar Instagram. TikTok da öyle. YouTube da öyle. Neyin peşindesiniz siz? Neyin peşindesin sen daha doğrusu? Kendini ne zannediyorsun sen burada? Çekirdek çitleyerekten. He? Sustum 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 orada. E Roy neymiş? Benim sayemde sana sanal market yapacak. Gerek yok, ihtiyacım yok. Kendisi zaten bana sordu. Sibel abla, bir ihtiyacın varsa ben sana et, met, bilmem ne söyleyeyim. Gerek yok Roy dedim. Gerek yok dedim. Gerek yok. Ben onunla takılırım, o benimle takılır. Kafamız, kafamız, beyni, beynimiz uyuşuyor. O benimle gulum yapıyor, ben onunla gulum yapıyorum. Sana ne oluyor? Sen, sen niye ahkam kesiyorsun? Sen kimsin? Roy benim elimin altında. İstesem senden geri çekerim. E çeksen ne olacak? Var mı öyle bir şey?
Yeni hesap açmışlar efendim. Geldiler burada beni kullandılar. Kullandılar demeyeyim şimdi, Roy'u kastetmeyeyim. Roy'a yalvarmıştır bu. Ondan sonra neyse takipçi kasma. Ulan sen iste ben sana bot değil organik e, şey göndereyim. Takipçi göndereyim. Ama delikanlı ol. Kıvrak olma. Aa! Sen TikTok'a gitsen sana kim? Vallahi billahi kimse hediye atmaz sana. Çünkü herkes biliyor senin ne mal olduğunu. Mal demeye de kıyamıyorum. Çünkü mal dediğim ameledir, işçidir. İnşaatçılık yapar, amelelik yapar, ekmeğini taştan çıkartır. Sen oturduğun yerde çık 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 çık. Eee Roy benim e, elimin altında. Olsun. Roy sana göndersin. Şükran'dan şahit olacağım. Şükran'a yapmış olduğun torununa, aile ferdine atmış olduğun çirkin şeylerden dolayı şahit olacağım. Şükran abla bu alemde bir numaradır. Bu kadar. Dobra kadındır. Ondan sonra gelsin seni Roy kurtarsın buradan. Türkiye Cumhuriyeti'nin adaletinden. Anında alırım videoları. Anında alırım. S S değil. Benim adım Sibel Baysal. Yıllardır ben bu camiadayım sosyal medyada. Anında. Sen ne diyorsun? Kimle dans etmeye çalışıyorsun sen? Ha?
Öğretmenin meleklerinden sana zarf attım. Ay onun hakkında niye öyle konuşuyorsun? E o kadın çırpınıyor, ağlıyor. Onu ima etmeye çalıştım. Ama sen her gün makarna veriyorsun. Nasıl olacak? Gelen cukaları da cuka yapıyorsun. Her gün de köpeklere makarna. Bir günden bir güne de görmedim ki ne? Bir yaş mama veya kuru mama verdiğini. Yemin ederim bu hesabını kapatıracağım senin. Görün bakın. Akşama doğru bu hesabı da yok olacak. Yok olacak. Instagram'da yer almayacak, alamayacak. Aa, bir de kalkıyor. Şükran ablaya, e beni ayıracaksın. Öyle mi? Roy'u kullanıp. Roy sanki benim kocam. Roy sanki benim sevgilim. Roy'la biz kaynak yapıyoruz. Kafamız denkleşiyor. Uyuşuyor. İnsanlar da bizi izliyor. Roy'la beraber güllümlerimizi, esprilerimizi. E seni kim ne yapsın? Ağzını açıyorsun. Çıt çıt çıt. Para gönderin. Köpeklerime mama alacağım. Çıt çıt çıt. Hayır. Sen önceden gönderdin. Ama şimdi göndermedin. Bu yüzden ben seni engelliyorum. Aa, diyen sensin. Yemin ederim adım Sibel Baysal. Senin bu hesabını dahi kapatıracağım. Tamam mı? Senin bu hesabını kapatacağım. Ya Ayşe Altuntaş olarak açacaksın, orijinal isminle, ya da Şengül olaraktan açmayacaksın. Ayşe Altuntaş olaraktan da açsan, yine böyle filmler dalevere döndürürsen yine kapattırırım.
İzlenen benim. Etkileşim alan benim. İki hesabımda on bin küsur takipçim var. Etkileşimim var. Tamam mı? Kapattırırım. Önceki hesabını kapattırdığım gibi. Bunu da kapattırırım. İstediği kadar yurt dışından olsun. İstediği kadar git, Roy'a güven. Roy açsın sana. Amerika'dan. Her türlü kapattırırım. Akşama doğru da kapalı olacak. Tamam. Hadi bakalım. Kimle dans ediyorsunuz? Ha? Karşınızda kim var ya? Yılların tecrübesine dayanan bir Sibel Baysal. Yıllarını sosyal medyaya vermiş. Usta yayıncı, araştırmacı, yazar, düşünce ifadesi özgürlüğünde onu bunu dinleyen, onu bunu açığını çıkartan bir Sibel Baysal var. Dans edemezsin. Tamam? Kapattıracağım. Yok öyle. O elinden o köpekleri de aldatıracağım. Yasmin, sana da tekrar sesleniyorum. Bu olayı açan sensin. Bak şey bana ne dedi Roy? Sanal marketten dedi sana dedi alışveriş dedi yaparım dedi, nevale yaparım dedi. Şengül'le iyi anlaş dedi. Carta curta bilmem ne. Ben kabul etmedim. Etmem. Etmiyorum. Sana gelen şeyi de ben çekememezlik yapmıyorum. Çünkü ben bir lubunyayım. Benim lefontem şimdi çalar, bir menajer kolim gelir. Ama ben sinyale yatmam. Ben bir günden bir güne bir yayında kimseden, Feride hariç. Gündür zaten benim sekiz senelik sevgilim, eşim. O hariç. Kalkıp da e, hanıma daha dün ben istemedim kendisinden ya. İstemedim. Kalktınız hanıma hakkında ne dediniz? Kolum geçtiniz değil mi? Kadın diyor ki oradan bir trilyon diyor param diyor kayboldu diyor. Ondan sonra oradan dalga geçer gibi. E o zaman kadın yardım yardımcı olacaksa da olmaz. Bir de Şengül bana diyor ki ne? Aa kesinlikle diyor Sibel Baysal diyor hanım ağanın üzerine çok gitmiştir diyor. Bundan dolayı kadın diyor geri vites atmıştır diyor. Öyle bir paylaşımda. Peki Yasmin sen beni bugün aradığında kedilerimin tedavisi için hanım ağaya yazdım. üç bin T L para gönderecekti bana. Göndermek zorunda mı?
Bırak da üsteleme. Israr etme. Gönderecekse gönderir. Demek ki göndermek istemiyor ki ne? Cevap vermemiş sana. Beni devreye sokuyorsun. Ben niye gireyim araya? Sanki hanıma kaçırıyor mu benim yayınlarımı? Hani burada kaçırıyor. YouTube kanallarımdan mı kaçırıyor? İzliyor. Kadının başına olay gelmiştir. Veya göndermek zorunda mı? Sen de o kadar kedilere bakma kardeşim. Bakma. İki taneye bak. Ne öyle elli altmış tane? Ben olsam ben de yollamam. Bıktırdınız kadını. Siz bıktırdınız, ben değil. Daha dün ben şey demeden kadın bana bin iki yüz T L para verdi. Gönderdi. Ben istemedi, istemediğim halde. Yemin ederim. Biraz kendinize gelin ya. Sinyali az yatın ya. Bu ne ya? Bir insan üzerine ne kadar gidersen gönderecekse, gönderecek olsa dahi göndermez. Sık boğaza kimse gelemez. Ben de dahil. Yapmayın. Kadının başına bir olay gelmiş, oradan acıntısını, üzüntüsünü paylaşmış, dalga geçiyorsunuz. Dalga denizde oluyor. Siz denize giriyorsunuz. Ben denize girmiyorum. Sevmiyorum ben denizi. Diyeceklerim bu kadar. Son olaraktan şunu da özetleyeyim kısaca. Şükran abla hakkında yasal işlemler başlattı. Çünkü ailesine yapmış olduğun çirkince bir şeyden dolayı. Gerekirse ben de müdahil olacağım. Herkes Şükran abla gibi dobra delikanlı olsa, Sibel Baysal kadar. Roy benim elimde. Roy senin elindeyse tamam Roy o zaman. Roy'a söyle Yasmin'e üç bin T L kedi tedavisini e, şeyini o göndersin. Roy bana gönderse ne olacak, göndermezse ne olacak ayol? <laughs> Allah Allah. Şurada iki gollüm yapalım dedik. Şeyle, Roy'la. E sinyalci oldum burada. Senin kadar sinyalci değilim canım. Çekirdek.
Bak Selay bile ne dedi? Geldi o Selay, Selay. Ta kaç senedir tanıyorum. Sibel Baysal dedi şuradan merdivene değil dedi. Hoş direğe çıksın dedi. Adım attığı yer belde dedi. Doğru. E sizler de görüyorsunuz. Değil mi? Ben oturduğum yerde sinirle yatmıyorum. Ben mıncımı koliletiyorum. Koli menajeri, menajer kolisi. Veya sosyal medyada. Birisi de kalkıyor oradan diyor ki ne? Sen diyor YouTube'e işletiyorsun, sahte şey almışsın diyor. Ulan sahte şey almış olsam gerizekalı. Sahte şey almış olsam YouTube bana reklam verir mi? Ha? Kaçıncı kanalım bu? Bunu da kapatayım. Tekrar bir tane açayım. Bak aboneler nasıl geliyor. En güzel para TikTok'ta. Yeliz'in dediği gibi. Uğur bile senle anacım anacım diyerekten alay geçiyor, dalga geçiyor. Sen anlamıyor musun? Yeliz bile seni sevmiyor. Evet. Çekirdeğe söylüyorum. TikTok'un vergisi var mı? Kendi kesmiyor mu? YouTube'un geliri ne bana? YouTube de kendi kesiyor vergisini. Resmi bir yer mi işletiyorum ben? İş yeri mi var arkada tabela? Levham mı var? TikTok misali. Ha? Beyefendi siz orada rahatsız oluyorsanız, sizi kimse izlemiyorsa, Yeliz'in dediği gibi, neden her şeye maydanoz olmaya çalışıyorsunuz? Ha? Bak sizin için ne denildi? Hanım ayağı şeyi aldırdı. Dolabı aldırdı. Ondan sonra ee, şey hanıma o yüzden geri çekildi. Onlara cevap veriniz. Bana değil. Benimle yeteri kadar kötü oldunuz. Bu saatten sonra lütfen rica ediyorum. Kötü olmayınız benimle. Sizi kötü olarak lanse edenlerle siz de onlara ona göre davranın. Beyefendi. Gerçekler.